Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Semih. GTA 4'ün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Aslında ikinci veya üçüncü bölümü. Birinci, ikinci bölümünü çekmedim. Kendim oynadım. Şimdi göreve gidelim. Görev yapalım. Bir dahaki bölümde görev yapmam. Öyle polislerle kapışırım. Polislerle kapışınca da güzel oluyor. Açalım bakayım Roman. Oyunun sesini biraz kısayım. Neyse. R'ye gideceğiz. R, R çıktı zaten. Acaba hangi görev yapacağız bu sefer? Hop yavaş yavaş. Adam geçiyor burada. Evet arkadaşlar, Türkçe ama bulamadım. Denedim ama olmadı. Çöpün içine girmiş. Salak mı lan bu adam? Deli ya. Çöpün içinde ne yapıyorsa. Korktun mu? Öcüler falan yok öyle. Gel gel. Oğlum küfür etme. Küfür etme. Bir de bağırıyor. Sinekler geziyor lan tepende. Yine girdi ya. Şşş, çıksana oğlum. Please to me. Kiss me. Make money diyor bak. Valla mı? Ya çık şuradan ha. Sana ne dostum? Üf. Ne oluyor? Ne diyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor lan şimdi? Login. Loading. Login. Tipe bak ya. Oğlum yavaş yavaş. Biraz yavaş vurur insan. İnsan değil. E sen ne diyorsun? He? Tipe bak. Tipe bak ya. Tipe gel.
Ne yapacaksın lan ona? Yapma oradan. I speak. Oyunun sesi belki videoda duyulmaz arkadaşlar. Tam emin değilim. Üf, ne geçirdi adam ya. Geçirdi suratımıza. Oğlum bunun intikamını alacağım senin. Bak bak bak, kesiyor. Hah, biri daha geldi. İki kişi daha geldi hatta. Bir su içeyim ya. Lan bilgisayarı su döküldü. Ana git. Lan bilgisayarı su döküldü lan. Klavye. Ulan bir de laptopa geri dönüş yok. Şu an size elektrikli süpürge gibi ses geliyorsa o süpürge değil, bilgisayarın hava çıkan yerinden geliyor ses. 6-7 saattir açık bilgisayar. Telefona bakayım biraz şu bunlar konuşurken. Ne bağırıyor? Ne bağırıyor? Bitti. Şimdi bak, oğlum bir de Türkçem olsa daha iyi olacak ama şunu alayım ben. Arkasındakini alacağım oğlum. Üf, arabaya bak be. Oradan geçecek mi lan bu? Geçer geçer. Hadi. Hadi geçersin adamım. Hadi lan, o kadar hızlı. Hah, geçti tamam. Nereye gidiyoruz? Tam da polis geliyormuş ha. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz oğlum?
Of kastı of. Video çekiyorum ya ondandır. Şu Roman'ı bir arayayım lan. Nereye gideceğim ben? Kaldım ortalıkta. Dimitri. Michel'i arayayım lan, Michel'i. Michel. Uhu. Alo Michel, nasılsın lan? Uhu Michel. Nasılsın? <coughs> Suratımı <coughs> kapattı lan bu. Ne oldu? Nereye gideceğim oğlum ben? Şu haritaya bir bakayım. Nereye gideceğim ben ya? Şşt, taksi. Oh, kafam gitti adamım. Taksi. Hop. Şşş. Duymuyor musun lan? Hop taksi. Taksi. Dur bakayım, sağ çek sağ. Oğlum çeksene sağ lan. Şşş. Dur dur. Heh, adamsın. Bekle biraz şu adam bir arayıp bekle. Roman. Roman arayayım mı seni Roman? Ya ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne oğlum senin? Ne yapıyorsun sen? Ne oldu oğlum? Ben de göreve bastım sanıyorum. Oğlum var ya, seni füzeye bağırdım ama böyle yapacağım. Kafadan mı vurdum lan adamı? 8 liramı yemişti zaten. Oğlum sus! Ha, sustu. Ara şu Roman'ı. Oğlum neredesin sen lan? Neredesin? Adam öldürdüm. Ya oğlum ne oluyor ya? Hiç kimse şey yapmıyor. Tınlamıyorlar bile. Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey deyip ki kapatıyorlar. Nereye gideceğim lan ben?
Ha, eve gidip uyuyayım lan ben en iyisi. Taksi. Islık da çalamıyorum ama adam öldü. Sen in aşağı in. Hiç orada durma. Senin şuraya mezarını yapıp gömerler, merak etme. Ben yaptırım. Of, adamdan iyi para çıktı lan. Paraları hop, al işte polis. Abi ben bir şey yapmadım. Alt tarafı adamı kafadan vurup öldürdüm ya. Bu suç mu? <laughs> Suç mu oğlum bu? Bu suçsa ben daha bu oyunda neler yaptım neler. Oğlum gelmeyin ya. Ne güzel göreve gidiyordum al işte. Al işte burada geçen görev bir patladı burası var ya, öldüm. Görevde olmadı. Niye kasıyorsun ya? Video çekince kasıyor mu oyun? Şimdi benim ev nerede? Ev de yok. Lokantaya gideyim bari. Hop abla önüne bak, arkana bak, arkana. Berk arkana araba geliyor. Şimdi arabayı alırım da almadım. Benim ev burası değil mi? Eve bir gideyim bakayım. Uyuyayım lan biraz. Ne aldın lan sen? Çat kırdık. Kırdık şişeyi kırdık. Bu ne oğlum ya? Çık çık çık. Uyuyamıyoruz lan biz şimdi. Nereye gideceğim? Ya nereye gideceğim şu? Arayayım herkesi sıra sıra böyle. Neymiş olay mı oldu? Her şey. Multiplayer. Ara. Dimitri'yi ara bakayım. Ara. Aa, Dimitri ara bakayım. Oğlum niye herkes benim suratımı kapatıyor? Ben ne yapacağım? Of. <coughs> Hasta olmuşum. Ben bir kıyafet, üstüme kıyafet falan alayım lan. Ay! Sürttü, bir şey olmaz. Parası neyse veririz abi, bir şey olmaz.
Hello. Şiki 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 baba. Yana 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 yana. Bu güzel güzel. İyi iyi. Pantolon iyi ya, onu boş ver. Çık. Çıkma. Çık çık. Öldürecektim ama neyse. Şunu al lan şunu. Polis yok değil mi polis? Bin. Çat çut. Lokantaya gidiyoruz hadi. Belki lokantada biri vardı. Şarkıyı da açayım. Kendi yüklediğim şarkılar var arkadaşlar. Güm. Üf, ne koyduk kadını. Aha, ambulansmış lan. Sanki iyileştirebilecek abi. Öldü kadın, neyine gidiyor? Üf, drifti kes. Oğlum nereye geliyorsun sen? Kır şu camı. Ha, kırkmış zaten. La geçme geçme. Ya hamburger mi aldın oğlum, bu ne? Yiyişe bak Allah aşkına. Bu ne lan? Yemiyor ki. Çık git oğlum, bu ne ya? Oğlum ben ne yapacağım? Boş boş dolaşıyoruz. Ne yapacağım lan ben? Öf. Aa, abla ne yapıyorsun? Önüme atlıyorsun ya. Öldü mü lan? Ulan kadına korna çaldık, yerden kalktı ya. Çık çık, önünden çık. Nereye gideceğimi bilmiyorum da. Üf, gömdük lan baya. Of, gitti lan arabanın ön taraf. Sağ taraf. Üf anam. Aa! Aa! Ben iyisi buradan kaçayım, adam gelecek şimdi, boş kavga et bunu et falan, zaman geçecek. Görev bulmam gerekiyor benim. Benim görev bulmam gerekiyor abi, bu ne ya? Çık lan önümden. Ah, öldü adam işte. Bak bana çarpıyor. Adam ölüyor.
Kırdık kırdık. Araba hurda olacak, hurda. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum. Bak şimdi geleceğim şuraya. Hoca. Oğlum ben nereye gideceğim? Aynı yollarda dolaşıyorum. Gömeceğim buraya lan. Gömeceğim lan. Güm. Arabanın yan camlar falan, kapı gitti. Kapı kapandı. Aa! Aa, girdik. Şu arabayı alayım biz. Şunu müzik sesini biraz yükselteyim. Al işte ya. Oğlum o kadar adam ateş ediyorum, polis gelmiyor. Aa, önümde polis varmış lan, görmedim. Ha, buraya mı gideceğiz? Araba boyatmaya mı? Galiba buraya gideceğiz. Oraya yanıp sönüyor gibi oldu çünkü ya. Üf be, ne kaydırdım ama. Ben nerelere girdim lan? Oraya girdim zaten. Şuraya bir gideyim ben lan. Ya bu da olmazsa artık ne yapacağım ben de bilmiyorum. Hala muzla çek. Oldu mu lan? Ne oldu? Bakayım. Ya abi görev yok ya. Ara şunların hepsini tek tek. Bana ne? Bunu ara. Şu an telefona bakıyorum, arabayı zor sürüyorum. Oğlum insan 5 dakika bir ara 2 dakika konuşsaydı, bu ne? Tıt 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 kapatıyor hemen suratıma. Pislik. Bu neymiş? Ha.